Servet Mullaoğlu, Hatay.
Efendim, gene bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Ben de ilk sözüm olarak depremde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Şu ana kadar yardım eden, gönüllü ve e, atanmış bütün çalışanlara, personellere canı gönülden çok teşekkür ediyorum. Efendim, Hatay yıllardır ihmal edilmiş bir ilimiz. Depremden sonra gerçekten çok yardıma ihtiyacı var. Biz bu manada pozitif ayrımcılık istiyoruz hükümetten. Devletin bütün imkanlarının Hatay'a seferber edilmesini ve kısa sürede yaraların sarılmasını arz ediyoruz. Enkaz kaldırmadan halkın sağlığına daha dikkat edilmesini, asbest tehlikesini dikkat çekmek istiyorum. O konuda daha dikkatli davranılmasını rica ediyorum. Ayrıca çadırlarda yaşayan insanlarımızın yılan, haşere gibi e, konularla daha ciddi etkin mücadele yapılmasını talep ediyoruz ve bu insanlarımızın acilen konteynerlara taşınmasını talep ediyoruz. Hatay'da çok kanayan bir yaramız Belen geçidinin acil